Atun baby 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 yeah. Deprem gibi sallı shake shake yeah. Arabada 5 evde 15 Hadi çıkalım kapat artık teybi yeah. Sabah akşam yeni par ye. Yeah. lazım bize ciro Atun ediyordu bizi Tarik, Yeah herkesi kafa pilo Birimizin bir şahitle sabar Eh yeah. başka bir çıkışım yok Bababim puan yeah. belde pistol Şşş, Sen de azıcık hayko. Her gün falanlar filanlar yeah. üstümüzde şoblan takımlar yeah. Kimseye karışmam bana ne ki Herkes kendi dalgasında Yeah ekip af ekip baby Kafa tas işe Eh, elin saf, saf Yavrum hatun hiç mi durmaz Şapşan kafa ratatata Her gün şamata mamata Piyasa yarısı poşet valla Vol sanarsın sanatta, Eh, yallah yallah kimse görmeden Yallah yallah amca gelmeden Vallah billah bitti harbiden bedensiz çakma bizse sahiden bak, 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 Bakıyorum çevreye hiç yok denk Aga bu kız insansa bunlar ne Gel yatağıma hayatım bulsun renk Sana çıkarken vur beni kick like bang Yok sansür her şey orijinal e Ekip iptal kafalar hayal e e e ek Ekip puff ekip off. Baby kafa tas işe biraz. eh, elin saf elin saf Yavrum hatun hiç mi durmaz Şatkan kafa ratatata Her gün şamata mamata Piyasa yarısı poşet valla wow Sanaksın sanata eh, Yallah yallah kimse görmeden Yallah yallah amca gelmeden Allah billah Bitti karbiden siz hep çakma Biz sahiden gibi sallı, shake, shake. Arabada bekliyorum 15. Hadi çıkalım, kapat artık teybi. Sabah akşam izin, yeni, yeni park. Ye, yeah. Lazım bize ciro. Atun diyordu bizi tarif Yeah. Herkesin kafa pilo. Birimizin bir da sabar. Eh. Başka bir çıkışım yok. Babapim yeah. puan. Belde pistol. Şşş. Sen de azıcık hayko. Yeah. Her gün falanlar filanlar. Yeah. Üstümüze şopman takımlar. Yeah. Kimseye karışmam bana ne ki. Herkes kendi dalgasında. Yeah. Ekip af, ekip af. Yeah. Baby kafat bas, işe bas. Yeah. Eh. Elin Elin yavrum hatun hiç mi durmaz Şapkan kapar ratatata Her gün şamata mamata Piyasa yarısı poşet valla vol wow. Sanarsın sanatta eh, Yallah yallah kimse görmeden Yallah yallah amca gelmeden Vallah billah bitti kar bedensiz Hep çakma bizse sahiden bak, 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 bakıyorum çevreye hiç yok denk Aka bu kız insansa bunlar ne Gel yatağıma hayatım bulsun renk Sana çıkarken vur beni kıklak like ben Yok sensür her şey orijinal Bir ekip iptal kafalar hayal E e ekip af, ekip af Baby kafa tas işe bas Eh el insaf, el insaf Yavrum hatun hiç mi durmaz Şatkan kafa ratatata Her gün şamata tamam Piyasa yarısı poşet valla vol samata Eh yallah yallah Kimse görmeden yallah yallah Amca gelme Ekip af, ekip af Baby kafa tas işe bas Eh el insaf, el insaf Yavrum hatun hiç mi durmaz Şatkan kafa ratatata Her gün şamata mamata Piyasa yarısı poşet valla vol sanatta Hey evet. Allah yallah Kimse görmeden Allah yallah Amca gelmeden Allah billah Bittik harbiden siz hep çakma Biz de sahiden Ekip e e af, ekip af Baby kafa tas Eh el insaf, el insaf, Yavrum hatun hiç mi durmaz Şatkan kafa tatatta Her gün şamata mamata Piyasa yarısı poşet valla ho oh, Sanarsın sanata Eh vallah yallah Kimse görmeden yallah yallah Amca gelmeden vallah billah Bittik harbiden siz çakma bizse sahiden